Merhaba arkadaşlar. Bu örnekte biraz daha değişik bir örnek çözeceğiz. Biraz daha farklı bir örnek. Bu örnek öncelikle anlamanız lazım soruyu. Bir mağaza çalışanlarının sattığı ürün miktarı kadar ürün miktarına bağlı olarak bir performans değerlendirmesi yapmak istiyor. Bunu da belirli kriterlere oturtmuş. Mesela diyor ki eğer satış rakamı 100'den fazla ise ve bu satıştan elde edilen ciro 5000 TL'den fazla ise satış adedinin %1'ini çarpan olarak kabul ediyor. Ve bunu da cironun %1 ile çarparak ek ücret oluşturuyor. Bir diğer kural da daha fazla satış yapsınlar diye, yani teşvik etmek için eğer satış rakamı 200'den fazlaysa ve tabii yine ciro 5000'den büyük olacak, ek bir şart burada. Bu sefer çarpan değerini satış adedinin %2'si olarak kabul ediyor. Şimdi bu kuralları okuduk. Mesela şu kişinin çarpan değeri ne olur? 100'den fazla, ciro 5000'den fazla ilk şartı sağlıyor. Çarpan değeri satış adedinin %1'i kadar olacak. Yani burada ne olacak? 1,56 olacak bu adamın çarpan değeri. Ek ücreti nasıl hesaplıyor? Ek ücreti de şöyle hesap ediyor. Çarpan değeri ki burada D'nin 4'ü oluyor. D4 çarpı ciro, elde edilen cirosu neymiş? 5128'miş. Bu da C4 oluyor. Bölü 100. Ciro'nun %1 ile çarpıyor. Ve kişiye 80 TL gibi bir ek ücret ödüyor. Bir de şu alttakine bakalım. Bu alttakinde ise kişi 200'ü geçmiş. Ciro haliyle 5000'i geçmiş burada. Dolayısıyla çarpan değeri bu sayının %2'si kadar olacak. Bu sayının %2'sini nasıl bulursunuz? 50'ye bölseniz yeterli. B'nin 6'sını 50'ye bölüyoruz ve çarpan değeri yani %2'sini almış olacağız. Çarptığımızda bu kişinin çarpan değeri 5.68 oluyor. Peki bu kişi bu ciro üzerinden ne kazanacak derseniz C'nin 6'sı çarpı çarpan değeri D'nin 6'sı bölü 100. Yani cironun %1'ini alacağız haliyle. Enter dediğinizde bu kişi ise ek ücret olarak 714 TL alacak. Yani kişi ne kadar fazla ürün satarsa ve bu ürün miktarının cirosu ne kadar yüksekse o kadar fazla ek ücret elde edecek. Problemi anlamanız adına şu an bunu normal el yordamıyla çözdük. Gelelim bunu formülle nasıl genelleştirebiliriz? Özellikle şu şartları çarpan değerini hesaplarken nasıl genelleştirebiliriz? Ona bir bakalım. Öncelikle şu kişi herhangi bir ek ücret alır mı? Almaz. Neden? Tamam, sayı 100'den fazla ama ciro 5000'den aşağı. Dolayısıyla bu kişinin çarpan değeri 0 olarak gelecek. Bunlar ise 100'ü geçmişler, 5000'i geçmişler. Çarpan değerleri olacak. Şimdi hesabımızı yapalım. Eğer diyelim. İlk önce 100'den aşağı satış yapan eleman da olabilir. Onu kontrol etmemiz lazım. Satılan ürün bu satırda B'nin ikisi olarak belirtilmiş. Eğer B2 küçükse 100'den bu adamın çarpan değeri 0 olacak. Değilse bu adam 100'den fazla satış yapmış demektir. Şimdi onları kontrol edeceğiz. Eğer diyeceğiz. Ve ilk önce 100 ile 200 arasındaki ve 5000'i geçme şartını, yani 3 tane durum var. 100'den büyük, 200'den küçük ve 5000 TL cirodan büyük olma durumunu kontrol edeceğiz. Bunun için bir ve bloğu açıyoruz. Ve bu 3 şartı kontrol edelim. Eğer B2 yani satış miktarı büyük eşittir 100'den, buraya büyük eşittir'i koymak zorundayız. Çünkü 100 adet de satmış olabilir. Yani tam sınırda olabilir. Ve ikinci değerimiz B2 küçüktür 200 ki burada 199'a kadar alacak. Ve diğer şartımız neydi? Ciro'nun 5000'den büyük olma durumuydu. Burada Ciro C2 adresinde ve C2 büyükse 5000 diyoruz. Ve bu ve ifadesini kapatıyoruz. Şu anda ve ifadesini kapattık. Eğer bu üç durumda doğruysa bizim çarpan değerimiz ne olacaktı arkadaşlar? Satış miktarının %1'i kadar olacaktı. O zaman ben burada satış miktarı olan B2'yi 100'e bölersem ne yaparım? O kişinin çarpan değerini hesap etmiş olurum. Gelelim diğer duruma. Bunun için de bir eğer açıyoruz. Yine birden fazla durum olduğu için ve kontrol formülünü ekliyoruz. Ve diyoruz ki B2 büyük eşittir 200 ise, kişi 200'den fazla satmışsa ve yine ciroyu kontrol etmem lazım. Çünkü ciro 5000'in altında olabilir. 200 tane satmasına rağmen. Büyükse 5000 5000 diyoruz. Bu her iki şartı sağladığında çarpan değerimiz B2'nin %2'si kadar olacak. Yani B2'yi 50'ye bölersem, formül altta devam ediyor. 50'ye bölersem çarpan değerini hesaplamış olurum. Diğer durumlar için 0 girelim. Bu diğer durumlar nedir derseniz, muhasebeci yanlışlıkla satılan ürün adedini negatif ya da ciroyu negatif girebilir. Veya sayı girmek yerine harf veya yazımsal bir ifade girer. Bu da yanlış hesaplama yapmasını sağlar. Orada da 0 değerini gördüğü için bu yanlışın farkına varacaktır. Dolayısıyla olası her durum için buraya çarpan değerini 0 olarak bırakıyoruz. Şimdi gelelim eğer bağlaçlarını kapatmaya. Biz burada 4 adet eğer bağlacı kullandık. İlk önce ilk eğer bağlacını kapatalım. Daha sonra ikinciyi, ben her kapattığımda buradaki eğer formüllerinin kapandığını göreceksiniz. Ve üçüncüsünü kapatalım. 3 tane eğer kullandık. Bu üçünü de kapattık. Enter dediğimizde eğer bir mantık hatamız yoksa formülümüz çalışacaktır. Enter dediğimizde bu kişinin çarpan ücreti haliyle 0 olacak. Gelelim diğer kişilerin çarpan değerini hesaplamaya. Formülü biz genel yazdığımız için tutup çekiyoruz ve çarpan değerlerini buluyoruz. Burada 284 satışla en büyük çarpan değeri bu kişinin. 210 satış var, 220 satış var. Bakın 5000 TL ciroyu geçtiği için çarpan değerleri oldukça yüksek. Gelelim bu kişiler ne kadar ek ücret alacak? Bundan sonra yapacağımız iş basit. Çarpan değeri çarpı ciro bölü 100 diyeceğiz. Bu kişinin çarpan değeri 0 olduğu için, yani şartı sağlamadığı için bu kişi ek ücret alamayacak o ay ama diğerleri alacak. Hemen bunun hesaplamasını yapalım. Eşittir'i koyuyoruz. Ciro çarpı C2 çarpı çarpan ki burada D2 bölü 100 diyoruz. Enter'a bastığımızda bu kişi 0 TL ek ücret alacak. Diğer kullanıcılar, çalışanlar ne alacak derseniz tutup formülü aşağıya çekiyoruz ve alacakları miktarı hesap ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi mağaza ne kadar çok satılırsa ve ciro ne kadar yüksek olursa ona göre bir ödeme planı yapmış oluyor ve çalışanları performansını artırmayı sağlıyor bu şekilde. Hesaplamalar bu kadar arkadaşlar.